Mekke Medine için deli olmuşum, Merve Safa Arafat'a vurulmuşum, Merve Safa Arafat'a vurulmuşum. Mübarek o beldeleri çok özlemişim, Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Her biri güneş misali sahabeleri. Hacılar kervanına ben katılacağım, günah kirlerimden ben arınacağım, günah kirlerimden ben arınacağım. Muhammed'im Mustafa'ma kavuşacağım, Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Her biri güneş misali sahabeleri. Kabe'nin etrafında dönmek isterim, Hacer-ül Esved'e yüzüm sürmek isterim, Hacer-ül Esved'e yüzüm sürmek isterim. Zemzeminden kana kana içmek isterim, Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Her biri güneş misali sahabeleri. Sana varmak bir kez olsun nasip olsaydı, ağlayan bu gözyaşlarım sel sel aksaydı, Ağlayan bu gözyaşlarım sel sel aksaydı. Bu can senin muradına orada erseydi. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Her biri güneş misali sahabeleri. Hacıları uğurlarken içim yanıyor, İki gözüm dolu dolu olmuş akıyor, İki gözüm sel sel olmuş olmuş akıyor. Hasret dolu selamımı götürün diyor. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Her biri güneş misali sahabeleri. Özlüyorum Muhammed'im, Ebu Bekir'imi, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin'imi. Her biri güneş misali sahabeleri.